Bu da bunun kocaman olanı.
Çok güzel. Ya böyle BİM'e e, böyle setler gelmiş. Çok güzel. İnsan yani kışın tam hobi yapacak şekilde. Setlerin fiyatları kırk T L. Çok güzel. Şöyle bu şekilde oyuncak yapma seti. Kanaviçe seti var. Azra sendeki ne?
Üç.
Punch. Punch seti. İğnesi var içinde, iplik var. Güzel. İnsan görünce yapası geliyor.
Bu da kanaviçe kitiymiş.
Kiti. Evet. O onun.
Tam asmalık yapınca.
Evet, yapıp asıyorsun. Aksesuarını da takıyorsun. Boy boy iğnelerle yapılıyor. Ben de meyve sıkacağı aldım. Demir. Ee, kışın yani portakallar fazla tüketiyoruz. Bir de kola ile meyve suyu vardı. Onlar indirime girmişti. Onları aldım.
Ya sana çay.
Efendim.
Ha sen konuşuyorsun hala.
Yok yok, sorun yok.
Şu çayları hangisinden alıyorsun?
Buyur abla.
İyice katmaya alıyordum şunları. Bir de şundan alıyordum.
Hı hı. Vallahi e, ben bundan içiyorum. Ben bunu seviyorum.
İşte ondan da onun içine de şundan alıyordum. Yarım kiloluğu yok diye.
Yarım kilolu, evet, gözükmüyor maalesef.
Yok.
Küçük çaylar yok, büyükleri var teyzem.
Ne yok? Aynısı mı şunlar? Şeyin o ondan aldım.
O da büyük. Ha.
Onun içine katmaya bir de kırmızı ay ha yarım kiloluğu.
Kırmızının küçüğünü arıyorsun.
O da yok diye.
Anladım. Yok, kalmamış.
Şu var da şu olur mu acaba? Bu adı aynı değil mi?
Ee, adı onun farklı. Bu Çaykur'un, bu da Berk çayın.
Bunlar da olmaz içine.
<laughs> Bir çaya alışınca değiştirilmiyor.
Hadi kızım. Evet.
Doğru söylüyorsun.
Değiştiremiyorum ben.
Evet. Şu şekilde <laughs> teyzeyle konuştuk da. Bu şekilde de örgü aksesuarları var. İlmek sabitleyici, şiş ucu koruyucu, yün iğnesi, saç örgü şişi bu şekilde sevimli sevimli. Bir de şunu çok beğendim. Burada hem incesi var, ince iş yapmak için kalın ve orta boy olarak. Buna iğne seti ise yirmi yedi T L, gayet güzel. Bu şekilde. Azra ayrılamadı. <laughs> Azra örgü işine giriyor.
İşte bu, bu sadece kalın uçlu. Bunda hem ince hem orta.
Evet. Hem ince hem kalın var. Yani veya şöyle de yapabilirsin Azra.
Hepsini alalım.
Bundan alıp hani bundan alabilirsin. Evet. İçinde zaten bunlar da var renkli gibi. Bunların da fiyatları on beş T L. Hani böyle alabilirsin, daha iyi.
Bence de.
Yani onun içinde başka sadece ip şeyi var.
Tutkalı varmış.
Yapıştırmak için evet tutkalı var. Bu hani ona şey yapmak için ama sadece bununla kalın iğneyle çalışabiliyorsun. Sen bunu alırsan kanaviçe setini hani bu kumaşla ince olanına da çalışabilirsin.
Hem hem şu şeyde daha büyük.
Daha büyük. Evet.
Evet.
Evet. Önemli olan bence bu ikisini al.
Bence de.
Bence. E, bu konuda tecrübeli olanlar varsa tabii ki bana da haber etsin. Bilmiyorum ama öyle.
Portakal aldım. E, dörtlü e, kola aldım. Bir de bu şekilde meyve suları vardı. Altılı. Ondan aldım. Bunların fiyatları da on üç küsürdü. Devam edelim. Toz kakao alacağım Azra. Toz kakao. Azra kanaviçelerden çıkamadı. <laughs> Renklerine karar veremedi.
Kahverengi değil de şu iki renk çok güzel.
E seç birini.
Hangisi?
Seç birini. Ben karışmıyorum artık.
Gidiciler, bakıyor, oraya fazla.
Hadi bakalım. Sadece şeylerin renkleri farklı. Yapacak sensin, sen seç.
Biz ilk seçtiğimiz mavi olsun.
Hadi bakalım. Gidelim kasaya. Şimdi portakalları yıkadım arkadaşlar. Bir deneyelim istedim. Aleti de yıkadım içine. Hemen bakalım. Trendyol'da fiyatlarına bakmıştım. Onların fiyatları iki yüz üstüydü. Bir de bunların bu hazne kısmının daha küçük olanları var. O zaman büyük bir hani narı sıkarken veya büyük iri portakalı sıkarken sıkıntı oluyor. Hani büfe tipi geçen veya sanayi olarak geçenler daha iyi oluyor. Gayet iyi. Ama portakalların fazla bir şeyi yok. Suyu yok. Daha yeni başlıyoruz. Bir şu koyu olanını deneyelim bakalım. Tam sıktı. <laughs> Yani iki portakaldan bir bardak bile alamadık. Hani bu aletten dolayı değil, tamamen portakaldan dolayı. Katı meyve sıkacağında sıkıntı oluyor. Yani tadını çok e, acı yapıyor. Özellikle nar ve e, portakalı sıkarken bayağı bir sıkıntı.
Tam portakal mevsiminde bence iyi olur herhalde. Bu ne böyle? Bütün portakalları yedi. Daha bir bardak portakal suyu vermedi. Evet, şükür bir portakal, bir bardak portakal suyumuz oldu. Bence güzel. Fiyatı da uygundu. Çok ekşi. Evet, hastalıklı C vitamini şart. C vitamini için bence kesinlikle evde de grip olanlar dolu. Onlara iyi gelecektir. Şimdi bir buraları toparlayacağız. Çilek odasından çocuklara bir şeyler almıştım. Yani daha doğrusu iki kitaplık aldıydık. Bir tane de bilgisayar masası aldıydık. Onlar gelecek. Şimdi buraları bir toplamam gerekiyor. Aslında evde göstermek istediğim, anlatmak istediğim o kadar şey var ki. Ama şu anda servis geliyor. Bir an önce burayı toparlamam lazım. Buraya e, kitapların dışında aslında çocuklara yatak da alacaktık. Hani açılan e, hem çekyat gibi gözüküyor hem yatak oluyor açılınca. Onlardan almak istiyorduk ama evde inanılmaz bir nem var. Yerler hep kabardı, yeşil yeşil oldu. Bunları da biraz sonra anlatırım. Bir burayı toparlayayım. Şimdi burayı boşaltmamız gerekiyor. Şu tek sevmediğim şey şu çocukların odasını temizlemek veya toplamak. Topluyorum sonra zaten dağınık. Topluyorum bu sefer vay eşyam nerede? O diyor ki benimki ona karışmış, o diyor ki bu benimki bilmem ne bilmem ne. Toplayın o zaman kardeşim.
Eşim şu anda servislere yolu tarif ediyor. Gördün mü diyorsun? Gördüm diyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kitaplıklarımız geldi bu şekilde. Ee, bu da bilgisayar masası. Burası şu şekilde. Daha doğrusu ders çalışma masası. Bunun üstüne aparat falan da var. Bu şekilde. Geniş oldu. Hani ister bilgisayar ister ders çalışma masası olarak kullanılırlar diye konuşamadım da. Ee, sadece dolabın e, biraz boyu kısa ama güzel. Kötü değil. E, şu kulp e, koyu çıktı. Onu da çileğe resimlerle başvuracağız. Ona göre e, e, tekrardan gönderecekler. Bu şekilde gelelim diğer tarafa çeviriyorum. Ev biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi ev e, çok rutubet, nemli arkadaşlar. E, çiçekler nemli yerde aslında iyi büyürmüş. Ama benim çiçekler ma- mahvoldular burada. Onun dışında şu e, şeylerin altları hep yeşil yeşil oldu. Parkeler kalktı. Çocuklar o yüzden burada yatmıyor. Yataklar bile nemli nemli. Yani öyle bir üzgün durumdayız. Ama başka e, sağ solda başka bir şey yok. Sadece bu soğuk alan taraf bu şekilde oldu. Size yatak odamdan göstereyim dedim. E, siliyoruz ama çare yok. Şöyle alttan, yani yerden nemleri çekiyor bu şekilde. Sapsarı, böyle yeşil. Bu şekilde. Bunlar da bu arada e, kalorifer için e, borular. Kaloriferi taktırmadık. E, daha bu sefer farklı olacaktı. Evin içi daha kötü olacaktı. Bu şekilde. Evin son durumu gösterdiğim gibi arkadaşlar. O yüzden birazcık e, Canımız sıkılıyor ama yapacağımız bir şey yok. Artı yani ev tam kurumadığı için öyle söyleyeyim. Dışarıya hemen mantolama da yaptıramıyoruz. O yüzden bir yazı görmemiz gerekiyor. Ee, eve biz inşaat bitti. Ee, şap atıldı. Şap atıldıktan bir ay sonra taşındık. Taşınmak zorunda kaldık daha doğrusu. Çünkü okulların e, açıldığı ilk hafta, yani e, hemen okulların açıldığı gün eve yerleştik apar topar. Çocukların hani kıyafetlerini bulmak için. O şekilde oldu. Mutfak dolaplarım e, içleri bile küf içinde. Duvar hep o diğer taraftan yağmur alan bölümde küf içinde. Artık yaza kadar bu şekilde olacak. Evi her gün e, camlarını açıyoruz, havalandırıyoruz. E, ve gece gündüz evde soba yanıyor. Ama e, soba yansa bile gündüzleri muhakkak camları açıyoruz. E, eve ilk taşındığımız zamanlar video çekemedim. E, acayip bizde bir baş ağrısı. Kemiklerimiz ağrıyor, başımız ağrıyor, uykumuzu alamıyoruz. Yeni yapılan inşaatta uyumak da gerçekten de çok e, şey zor oldu bizim için. Yani hep kendi, hep hasta olduk. Yani ben bugün hastayım, ertesi günü oğlum hasta oluyor, ertesi günü kızım hasta oluyor veya hep beraber oluyoruz. Allah'tan o baş ağrılarımız hafifledi. Şimdi de baş ağrılarımız, kemik ağrılarımız oluyor ama o kadar fazla değil. Bu da evin e, bu sıcak soğuk dışarısı çünkü e, çok soğuk, ondan dolayı. Ada da okuldan geldi. <laughs> Ada da okuldan geldi. Şimdi onunla birlikte biz kitap okuyacağız. Abisiyle ablasının daha gelmesine var. O yüzden e, zamanımızı o şekilde değerlendireceğiz. Burada ben kitap okumayı çok seviyorum. İstanbul'dayken kitap okumaya vaktim yoktu. Zaten çalışıyordum. Çalıştığım için, iş yaptığım için de kitaba e, vakit ayıramıyordum. Ama burada e, kitap okumaya vakit ayırabiliyorum. E, özellikle bu tarafa doğru bakarak kitap okumak böyle iyi geliyor bana. Öyle söyleyeyim. Öbür türlü e, neyse <laughs> ne anlatayım bilemedim. Ya bazen kitabı insan e, çok e, sıkıldığı için kendine bir arkadaş aramak için de okuyabiliyor. Bazen kafasını dağıtmak için, bazen yeni bir şeyler öğrenmek için. Herkesin beklentisi farklı. Benim burada e, boş zamanım var. Olduğu için, bir de iş yapmadığım için de, yani diğer türlü işlerle uğraşmadığım için de kitaba vakit ayırabiliyorum. Ee, okuduğum kitap az kaldı, bitmek üzere. Ee, az bir sayfa kaldı. İlahi Nizam ve Kainat kitabı Bedri Rüsselman tarafından düzenlenmiştir. Kapağın içini okumak istiyorum size.
bin dokuz yüz elli dokuz yılında Önder adını verdiğimiz büyük vazife planından gelen bu bilgiler Bedri Selman tarafından düzenlenmiştir.
Ben bu kitapları sinirlendim.
O tarihten, o tarihten beri vazifeleri tarafından alınmak üzere noterlikte muhafaza edilmiş, zamanı geldiği için elli dört yıl sonra yayınlanmıştır. Elinizdeki kitap orijinal metnin, metnin günümüz Türkçesine uyarlanmış şeklidir. Ee, kitabı nasıl anlatayım? Herkes kitapla ilgili farklı şeyler e, yazmış. E, ruhçuluk diyebilirim. Onun dışında reenkarnasyon diyebilirim. E, bu konuları ele alan e, bir kitap. Hani değişik bir e, okuyuş arayanlar için olabilir. Hatta hangisini şimdi okuyacağım? Cinali. <laughs> Sevdi mi Cinali'yi?
Cinali
Cinali'yi Ada sevdi. E, on, on taneydi.
on bir
on bir mi? on bir. on bir adetti.
on on on.
on mu? on adetti. Hepsini okudu ama tekrardan başa dönüyor. Çok hoşuna gitti. Cinali kitabı <laughs> fazla girersen uzaktan, birazcık daha uzak.
Şimdi bu at mı göstereyim. Bu at mı şimdi? Bu at mı?
Birazcık daha uzağa da.
Bu at değil. Atı benziyor.
Biz Amasya'ya gitmiştik. Orada bir kitapçıda e, adamın okuyabileceği kitapları arıyorduk. Hani hem sıkılmasın, biraz resimli olsun, hani fazla konusu olmasın diye. Bir baktım orada Cinali seriyle hemen dedim ki Ada dedim bak bu benim ilkokul zamanında okuduğum kitap, sana da alayım mı? Dedi al dedi bana da. O şekilde onu da aldık. Şimdi biz kitabımızı büyük çocuklarım gelene kadar kitabımızı okuyalım.
Anne hani bunu okulda anlatacağım ya. Ee, ben bunu iler, e, şimdi ilerleyeceğim. O onları anlatacağım. Çünkü saçma geliyor. Ya şimdi bu ne? Cin Ali bak at. Bu ne?
E öyle yavaş yavaş hızlandırıyor işte okumayı. Yani sıkmadan, anlatabildim mi? Okumanı hızlandırıyor. Hem de okuma dağarcığını da hızlandırıyor. Kelimeler de çoğalıyor.
Anne bak Osmanlı bunu.
Evet, çok, şapkası çok güzel.
Hayır. Bunu görebiliyor musun?
Evet.
<laughs>
Hadi bakalım.